Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine telefondan nasıl define bulunur videosu çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar, bundan önceki videomda farklı bir program üzerinde deneme yapmıştık. Bugün de farklı bir program üzerinde deneme yapacağız. Bakalım sonucumuz nasıl olacak? Bir işe yarıyor mu? Bir halta yarıyor mu bu program? Çünkü hala yani ısrarla, şiddetle yorumlarda bu program işe yaramıyor falan filan gibisine yazıyor. Ya kardeşim, ben sana yarıyor diyor mu? Tamam mı kardeşim? En başta bunu söyleyeyim dedim de ona göre izle. Şimdi arkadaşlar programımız, iki tane program var. Bir tanesi Google Earth'ın kendi programı. Bu normal Google Play'de yok. Bunu normal internetten araştırıp bulmanız gerekiyor. Sürüm sürüm var. Bir de bir tane fotoğraf düzenleyici. O diğeri de SCR olan da görüntü kaydedici. Şimdi arkadaşlar programımızı bir tıklayalım. Google Earth'ımızı tıklayalım. Şöyle ben tıklamıştım. Şöyle bir sileyim. Bir daha bir tıklayalım baştan. Şu şekilde şöyle bir büyütelim. Şöyle bir gezelim. Google Earth'ın kendi orijinal programı aynı. Telefonunuzun Android sürümü birazcık yüksek olması gerekiyor. Yani 4.5'tan üstü olması gerekiyor. Yüklü olması gerek yüklemeniz için. Şimdi arkadaşlar ilk başta ben size şu programı bir tanıtayım. Program normal Google Earth'ın orijinal programı demiştik. Şuradan arama butonumuz var. Şu en baştaki yuvarlak olan. Daha sonra şu üstteki sağdakini tıkladığımızda bize önceki program gibi yer yer veriyor arkadaşlar. Yani gelelim şunu tıklayalım. Mesela buraya tıkladığınızda size bu bölgenin oraya ait olan fotoğraflarını, bilgilerini hepsini veriyor arkadaşlar. Tamam mı? Mesela kısa bir özet geçmek gerekirse burası Japonya'nın herhangi bir bölgesi. Yeşillik. Yukarı gidelim.
Daha da yukarılara gidelim. Daha da yukarılara gidelim. Herhalde burası bitmez. Burayı tıklayalım. Şuraya bir gelelim. Burası deniz kıyısına indirdi bizi. Şurada değişik bir araba var. Zaten şurada Japonca yazıyor. Buradan istediğiniz gibi arkadaşlar istediğiniz yere bakabilirsiniz. Birincisi bu. Geçelim. Buradan çıkalım. Şuradan da çıkalım. Şimdi ikincisini tıkladık. Üçüncüdeki kareyi tıkladığımız zaman bize o anki yeri veriyor. Yani her defasında bastığınız zaman size değişik değişik o anki güzel olan bir yeri fotoğrafını getiriyor arkadaşlar. Şu şekilde. Şu hemen yan tarafındaki de metre. Metreye tıkladığımızda istediğimiz yerin metresini rahatlıkla ölçebiliyoruz. Şu ortadaki nokta istediğiniz ölçeceğiniz yere geliyorsunuz arkadaşlar. Varsayalım ki şöyle yakınlaştık. Şöyle biraz döndüreyim. Şu şekilde nokta ekle diyorsunuz alttakiyle. Geldiniz geldiniz. Bir daha nokta ekle. Nokta ekle. Bir daha nokta ekle. Bir de şuraya tıklayalım. 500. Buradan burası bu şekilde yürürseniz 583 metre. Buradan istediğiniz gibi de ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan da çıkalım. Hemen geldik en sağdakine. Konum paylaş, konumum, bağlantıyı paylaş, kartpostal oluştur. Buradan istediğiniz şekilde arkadaşınıza gönderebilirsiniz. Şimdi gelelim biz kendi asıl mevzumuza. Buraya tıklayalım. Şurayı ben daha önceden Yunanistan'da bir tane tümülüs denk getirdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar alttaki resme bakarsanız bir tane tümülüsün olduğunu gösteriyor ama tıraşlanmış. Şöyle bir yakınlaşalım, zaten kaybolur resimde. Şurası.
Bakın arkadaşlar burası. Şimdi bizim inceleme yapacağımız yer burası. Bakalım bu program bir işe yarıyor mu? Bir işe yaramıyor mu? Malzeme aşağıda duruyor mu? Durmuyor mu? Gerçekten bu programlar bir halta yarıyor mu? Yaramıyor mu? Ona bakacağız. İnşallah buraya kadar normal izlemişindir ki atlaya atlaya gelmemişindir. Çünkü atlayan atlayan arkadaşlara atlayacağım bir gün. Hakikaten atlayacağım. Böyle güzelce bir atlayacağım. Sınırları zorluyorlar çünkü. Şuraya şöyle büyütelim. Tamam mı arkadaşlar? Şuradan fotoğrafımızı tıklayalım. Yani ekran fotoğrafımızı alalım. Şu anda ekran fotoğrafımı aldım. Bu programla bir işimiz kalmadı. Bununla çıkalım artık. Şimdi fotoğraf düzenleyici. Ben şöyle bir şey yapayım. Kendim. Şöyle düzenleme yapayım kendimce bir tane. Siz istediğiniz şekle göre yaparsınız. Ayarlama yapayım. Kırpayım. Kendim şöyle. Siz de isterseniz kırpabilirsiniz. Hani maksat çekeceğimiz videoya başka bir şeyler girmesin. Şu şekilde. Kaydet diyelim. Kaydet. Bu şekilde tamamdır. Şimdi çıkalım. Şimdi fotoğraf düzenleyiciye gelelim. Fotoğraf düzenleyiciye geldi. Tamam arkadaşlar. Gelelim. Şu şekilde. Tıkladık. Yerimiz burası. Şimdi tümülüsün altında ne olur? Oda olur, tünel olur falan filan. Şimdi gerçekten bir şeyler var mı? Yok mu? Bu program bir işe yarıyor mu? Ona bakalım. Şimdi arkadaşlar en başta geliştir diyor. Geliştiri tıkladık. Buradan bir kere yüksek çözünürlüğü tıklayın. Bakın tıkladıktan devamlı tıklamayın. Yukarıdaki tik var ya, onu bir kere tıklayacaksınız, kaydetmeniz gerekiyor. Yoksa devamlı şu şekilde yaparsanız olmaz. Bir kere bastınız, onayladınız. Bir daha bastınız, bir daha bastınız, onayladınız. Bir daha, bir daha bu şekilde onayladınız. Bir daha, bir daha bastınız, onayladınız. Bir daha basalım, bir daha basalım. Yüksek çözünürlük diyor. Son kez bir daha yapalım şunu. Tamamdır. Şimdi efekt bölümüne geldik.
Şimdi şunda böyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi mesela buna geldiniz. Şöyle bir tıklayalım. Şöyle. Buradan şu olmasın. Şu olsun. Buradan bir daha üstünü tıkladığınız zaman şuradan renk ayarını yapabiliyorsunuz. Tıkladınız. Yukarıdan tiki tıkladınız. Şu anda kaydetti mi? Efektlere gelip bir daha renk düzenleme yapabiliyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Tıkladınız. %100 demiş. Bir daha okey. Tamam. Burada üçüncü şıkkımız kırpma. Dördüncüsü ayarla. Ayarlayı tıklayalım. Burada mevzumuz biraz uzun. Parlaklığa geldik. Açalım. Biraz kısalım. Şöyle şu şekilde yapalım. Bizim arayacağımız kısım şu ortası olduğu için oraya odaklanacağız. Şöyle %50 yapalım. Kontrast ayarı. Bunu da tamam dedik. Pozlama. Şu şekilde olsun. Sıcaklık ayarımız tamamdır. Doygunluk. Mesela bu işlemi yaptınız. İstemediniz, çarpıyla çıkabilirsiniz. Geldik bir daha. Bir daha geleyim şöyle. Okey diyeyim. Gölge demiş. Gölgemiz neymiş? Şunu da kısalım. Vurgulama. Siz kendinizi geliştirin. Böyle bir muhabbetle bulunuyorsa bu şekilde bakın, yapın, kurcalayın. Ben sanmıyorum ama maksat bu şekilde bakanlar var. Ben sadece onu size göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Rengimizi kısalım. Okey dedik. Soldur. Daha canlılık yaptık. Şimdi en üstteki ayarlanan sağ tarafındakine tıkladığımızda şu anda bunu kaydetmiş oldu. Şimdi bir daha ayarla dediğimizde arkadaşlar bir daha baştan oynama yapabiliyorsunuz. Tamam mı? Gelelim kontrastı kaldır. Pozlamayı kaldır. Şöyle indirelim. Sıcaklığı çıkaralım. Doygunluğu çıkardık. Gölgeler, vurgulama, Canlılık. Soldur demiş. Bunu da bir daha tıkladık. Şimdi keskinlik. Keskinliği şöyle arttıralım biraz. Yukarıdan tıkladık. Bir daha keskinlik yapacağız. Bir daha keskinlik. Bir daha keskinlik yapalım. Bir daha keskinlik. Odaklama deyince şöyle bir bu kısımda bir şey aramayacağız. Ya da hiç bunu şey yapmayalım, ellemeyelim. Bundan çıkalım. Buradan leke, nem demiş. Okey. Şu en sondaki dönüştürü tıkladığımızda şuradan bakın arkadaşlar, şu şekilde oynayabiliyorsunuz. Şu şekilde yakınlaştırabiliyorsunuz yeri. Şu yatayı tıklayalım. Buradan çıkalım. Geri gelelim. Tekrardan geliştiri tıkladık. Buradan manzara, portre, gece tıkladık. Bir daha geldim, gece dedim. Tıkladık. Bir daha geldim, gece dedim. Bir daha gece. Okey. Şöyle bitti diyelim. Tabi reklamsız olmaz bu iş. Bir daha gelelim. Geliştir. Efektlere geldik.
Şu şekilde gezelim bir. Buradan tıklayalım. Ayarlar diyelim bir daha. Şimdi bu yapacağımız işlem, burası son işlemimiz olacak. Ne yalan söyleyeyim, hani bu renk programını da beğenmedim. O HDR Max bundan 1000 kat daha iyiydi. HDR Max. Çünkü istediğimiz sonucu vermedi bu. Gelelim. Şu şekilde gölgeler. Şöyle tıklayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle dikkatlice baktığımızda gerçekten de bizim istediğimiz sonucu vermedi. Yani bu ya ben yapamadım ya bu program bir halta yaramıyor. Şu fotoğraf düzenleyici. Ya da bu işle define mefine aranmaz arkadaşlar. Elbet ki benden daha ustaları vardır. Daha iyi yapanlar vardır. Ona bir şey diyemem. Ki yorumlarda bazı vatandaşlarımız işte ben seni 4'e katlarım, 5'e, ya istersen 50'ye katla, bana ne? Bana ne senden? Bak. Bu şekilde siz kurcalayacaksınız. Benim ilgi alanıma girmediği için bu program, sadece bu iş nasıl oluyor, nasıl bana yer göster, ben size uydudan yer bakayım deyip ya paranızı kaptırmayın diye ben size bu şekilde gösteriyorum. Bakın bu şekilde bakılıyor, bu şekilde yapılıyor. Bu program olmaz. Farklı bir programda deniyorlar. O programdaydı başka bir şeydir. Programı 3-5 kere filtreden geçiriyordur o vatandaş. 3-5 kere filtrelerden geçiriyordur. Size var ya da yok diyordur falan filan. O yapan kişi yani bir sorun bakalım bulmuş mu bulmamış mı bir şeyler. Böyle şeyler zaten izinsiz yapmayın. Her zaman izinli yapmanız gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Durum bu. Tümülüsü de göstermiştik. Pek de bir şey görünmüyor. Abidik gubidik renkler. Değişik değişik renkler ama HDR Max'ın fotoğraf düzenleyicisi bana göre daha iyiydi. Sadece bir deneme için yayınladım ben bunu. Tamam arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Tekrardan böyle aydınlatıcı videolar yayınlayacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.